Merhaba arkadaşlar. Soğuklar geldi. Şimdi soğukta hem içinizi ısıtacak hem içinizi rahatlayacak çok güzel bir lahana çorbası yapacağız. Bu bir nevi kapuskaya benzer fakat kapuska değildir. Tadı biraz daha farklıdır. Şimdi küçük bir 1-1,5 kiloluk lahana. Küçük bir lahana doğruyoruz. 3 tane patates, 2 tane havuç, bir tane de soğan. 100 gram da kırmızı pancar, buzluktan çıkardığım için benimki beyaz renkte. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da salça olacaktır. Domates salçası. Artı tuz, karabiber tadına göre ekleyeceksiniz. Başlıyoruz. Evet, tenceremize yağ döktük, ısıttık. Tenceremizde yağ ısınmış durumda. Lahananın hepsini içine atıyoruz. Pardon. Siz lahananın çok olduğuna bakmayın. O piştikçe azalacaktır. Birkaç dakika kavurduktan sonra bir bardak su döküyoruz ve iyice pişmesini bırakıyoruz. Yani çok çok kısık ateşte. Evet arkadaşlar, kaynadı. Gördüğünüz gibi kaynayınca da baya bir azalma oldu. Şimdi ateşin altını kısıyorum biraz ve kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Evet. 10 dakika buharda lahanayı öldürdükten sonra, ben öyle diyeyim. Havucumuzu katıyoruz. Ve bir 10-15 dakika pişirmeye devam, kavurmaya devam ediyoruz. Az bir suyla. Evet, havuçlarımız da yumuşamıştır. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Ardından biraz iri doğranmış patates ekliyorum. Ve 3-5 dakika kavurmaya, iyice karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, suyumuz kaynadı. Daha doğrusu çorbamız kaynadı. Kısık ateşe aldım. Bir dolu kaşığı, çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tabii siz sevmiyorsunuz, eklemeyebilirsiniz. Ve kısık ateşte patatesin pişmesini bekliyoruz. Fakat 5 dakika ateşten almadan önce kırmızı pancar ekleyeceğiz. Bunu da ben size göstereceğim. Evet, kontrol ettirdik. Patatesler pişmesine çok çok az kaldı. 3-4 dakika kaldı. Ve biz kırmızı pancarı ekliyoruz. Daha önce kırmızı pancarı eklersek bunun rengi çıkmaz. Kırmızı olarak kalır. Sanki salçalıymış gibi. Fakat 5 dakikaya en geç, yani 3-4 dakika önceden atarsanız, hani ateşi kapatmadan önce, güzel bir kırmızı renk alır. Bakın, kızarmaya başlamıştır. 3-4 dakika böyle bir bırakalım. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz kadar hoş bir kırmızı renk vardır. Bu çorba yoğurtla yiyilebilir. Sıvı krema ile yiyebilir. Ben yeşillik katıyorum. Bir de sarımsak katarak da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.